Bugün kanalımızda Claw's'ın Fusion adını verdiği RGB'li, ergonomik, 7.1 Surround ses sistemine sahip, 50 milim sürücülü ve USB ile çalışan bir oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Özellikle fiyatıyla bizi şaşırtan bir ürün olan Claw's Fusion'ın detaylı incelemesine ve kanalımızda 2025 yılının ilk videosuna başlayalım. Claw's Fusion oyuncu kulaklığı oldukça hafif bir ürün. Normalde oyuncu kulaklıkları biraz hantal ve ağır olurlar. Ancak bu ürün öyle değil. Toplam 286 gramlık bir ağırlığa sahip. İlk izlenim olarak malzeme kalitesi fiyatına göre gayet iyi. Üstelik aydınlatmalı. Ürünün kablosunu bilgisayara takınca aydınlatma sizi böyle karşılıyor. Ancak bu aydınlatma ışıklarını kontrol etme ya da değiştirme gibi bir seçenek üründe bulunmuyor. Kulaklık bilgisayara takılı olduğu sürece yanıyorlar. Gece ise görüntüsü işte bu şekilde. Oldukça hoş bir görüntüsü var aslında. Ürünün kulakları çevreleyen pedleri oldukça büyük. Kulak üstü ve tam boy olduğu için her kulak ebatına göre rahatlıkla uyacaktır. Suni deriden yapılmış olan bu pedler oldukça yumuşak. Hissiyat olarak kaliteli hissettiriyor. Dikişler falan gayet düzgün. Ancak uzun süre kullanımda terleme yaptığını söylemeliyim. Tabi bu biraz da ses yalıtımı ile alakalı. ANC yani aktif gürültü önleme özelliği yok. Ancak bu pedler sayesinde pasif gürültü önleme özelliği oluşuyor. Kullandığınız tüm zaman boyunca dış sesleri pek duymuyorsunuz. İç kısımda ise oldukça şeffaf bir sünger kullanılmış.
Üst kafa bandı da yine suni deriden ve oldukça yumuşak. Rahatsızlık vermiyor. Esnek bir yapıda olduğu için kafanızın şekline göre konumlanabiliyor. Ama ürünü ilk başlarda kullandığınızda biraz baskı yapıyor. Buna tabi zamanla alışacak ve kullandıkça da bollaşacaktır. Çember bölgesinde ince bir metal kullanılmış ama bu metalin çevresi yumuşak plastik ile kaplanmış. Böylece estetik bir görünüm ortaya çıkmış. Hafifliğin bir sebebi de bu olsa gerek. Ve gelelim ürünün kablosuna. Claw's Fusion oyuncu kulaklığı 2 metre uzunluğunda sert plastikten üretilmiş bir kablo ile geliyor. Üründe herhangi bir jack girişi ya da kontrol ünitesi bulunmuyor. Sadece USB üzerinden bağlantı sağlanıyor. Ses, mikrofon, ayrıca aydınlatma işlemi her şey tek girişte toplanmış ve bilgisayara takar takmaz bunların hepsi aktif hale geliyor. 2 metrelik bu kablo ile mesafe sorunu yaşamayacaksınız. Sağlamlık konusuna gelecek olursak kablo oldukça kalın. Sert plastik bir malzemeden üretilmiş ama çok basit de durmuyor. Zorlanmadığı sürece kolay kolay bükülecek ya da ezilecek gibi bir ürün de değil. Bağlantı yerleri de fena değil. Ekstra sağlamlaştırılmış. Bu fiyat bandında gayet kaliteli bir ürün. Fiyat demişken ürün şu an 599 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Üründe fiziksel olarak herhangi bir tuş yok. Sadece ses açma ve kısma işlemini gören bu kontrolcü var. O da mikrofonun ve biraz önce bahsetmiş olduğum kablo bağlantısının olduğu sol kulaklıkta bulunuyor. Açma kapama gibi bir tuşu ya da aydınlatmayı değiştirme gibi bir özellik de maalesef yok. Hesaplı olsun diye demek ki bazı şeyleri koymamışlar. Gelelim mikrofona. Ürünün mikrofon kalitesi profesyonellere göre değil. Tıpkı USB kablosunda olduğu gibi bu da sert plastikten yapılmış. Ama yine de esnek ve her tarafa rahatça çevrilebiliyor. Claw's Fusion 7+1 çevresel ses sistemine sahip ve üründe 50 milim sürücüler kullanılmış. Ses kalitesi bayağı yüksek. Kulaklığı takınca dışarıdaki sesleri duymuyorsunuz. Herhangi bir parazitleme ve cızırtı sesi de yok.
Tizler çok iyi değil ama bas severleri memnun edecektir. Sadece oyun için düşünüyorsanız beni idare etsin, tüm işimi görsün, yüksek fiyatlı olmasın ama daha ucuzunu da alıp macera aramaya gerek yok diyenlerdenseniz bu ürün fiyatına göre gayet yeterli. Mikrofon performansının nasıl olduğunu görmek için şimdi ürünün mikrofonuyla bir ses kaydı alıyorum. Şu anda dinlemekte olduğunuz bu ses kaydı Claw's Fusion Gaming kulaklığın mikrofon performansı. Evet, kaydımızı sonlandırıp dinleyelim bakalım. Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan her zaman iletişime geçebilir, web sitemizde bulunan soru cevap bölümünden bize her zaman soru yöneltip forum bölümümüzde yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.